Merhaba, bu haftaki konuğumuz Küçük İskender. Ee, size elbette onu tanıtacak değiliz. Çünkü onu tanımıyorsanız bu sizin probleminiz.
Mars'ta şiir çekmiyor olabilir. Mars'tan tanımıyor olabilirsiniz.
Ben ikinizi de tanımıyorum zaten.
Olsun. <laughs>
Öyle de bir problem var.
İşte her, her işte bir hayır var diyorlar ya.
Bakalım hayır olacak mı olmayacak mı? Bence evet olsun ama. Evet'e bağlarsak daha iyi olur.
Ya evet çıkmasın ya. Yetmez ama hayır <laughs> yani.
Deneyeceğiz bakalım.
İskender, bugüne kadar çıktığım bütün programlarda böyle çok önemli konular üstüne, çok ciddi konular üstüne önemli açıklamalarda bulundun. Ee, ama ben bugün, biz bugün seninle böyle daha böyle seni farklı bir yönle ortaya çıkartmak, belki böyle...
Ben bilim adamıyım aslında biliyorsun, yani şair değilim.
Evet, öyle bir şey duydum ben de.
Tabii tabii tabii.
Cümle bilimcilik.
Yok, ben aslında başka şeylerle uğraşıyorum. Benim bir laboratuvarım var, kelimelerle falan ilgili bir simya.
Aa.
Simya meselesiyle uğraşıyorum.
Hmm.
Ne yapıyorsun abi?
Valla kelimelerin anlamlarını değiştiriyorum. İşte mesela özgürlüğün gerçek anlamının dışında başka bir anlam koymaya falan çalışıyorum. Bilmiyorum, biliyorum. Özgürlüğü bilir mi sizin kuşak bilmiyorum ki.
Pek tadını alamadık biz ya.
Ucundan döndük ama bir kere.
Anlamadınız, evet.
Benim için özgürlük D N S demek olduğu için sadece dört dört sekiz sekiz Twitter'a girdik. Özgürüm, tamam.
Valla bilmiyorum, biz mesela seksenlerde özgürlüğü porno filmi olarak düşünürdük. Ay ne kadar çıplak kadınlar, ne kadar çıplak erkekler. Herkes özgürce seks yapıyor. İşte özgürlük herhalde bu diye düşünüyorduk. Sonra bir baktık ki Nazım karıştı işin içine. Aa, siyasi olarak özgür olmak çok önemli diye düşündük.
Ha.
Ya aslında özgürlüğü ararken biz özgürlüğü kaybettik. Yani anlamını da bozduk. Kelimelerin anlamını bozunca iyi hissediyor mu yeni kuşak bilmiyorum ki.
Şey diyor ya Albert Camus. Herkes köle olursa kimse özgürlüğün peşinden koşmaz.
Hiç anlamadım ne demek istemiş.
Yani kimse özgür olmazsa kimse özgürlüğün de peşinden koşmayacak.
Şu beylik lafları eden şairler, edebiyatçılardan her zaman nefret ettim ya.
Camus'u sevmez miydin?
Camus'u çok seviyorum. Yani Camus'u çok seviyorum da işte Camus'den bu ha ha
Yok, burada Camus'un beylik lafını ben ediyorum ya.
<laughs> O
beylik
<laughs>
yüzden.
be, beylik laflar çıkartan adamları ve kadınlardan hoşlanmıyorum ben. Koskoca romandan o lafı alıp böyle koyuyoruz böyle.
Romandan değil ya.
Evet ya, bak mesela bence sen
Ağlarken söylemiş falan herhalde.
Bilmiyorum, hiç ilgilenmedim.
bence mesela İskender yaşayan en önemli şairlerden biri ama böyle mesela senin hakkında paylaşılan sözler böyle bir cümle alıyor falan saçma sapan. Ve sadece onun üstüne İskender yorumlanıyor. Halbuki adamın bütün kitapları harikulade kitapları var.
Çoğu zaman onlar İskender'in cümleleri bile olmuyor ya böyle. Hani X X
Evet, böyle bir sıkıntı da
Ya işte
X Küçük İskender.
var.
ne kadar güzel gözlerin var hikayesine dönüyor. Ya ulan sen bir bütün o halinde sevmiyor musun o insanı? Yani sadece gözleri mi önemli? O mısrayı alıyor, yani şiirden alıyor, öyküden alıyor, romandan alıyor, oraya koyuyor.
Benim derdim hiçbir zaman olmadı. Tahmin ediyorum hiçbirimizin derdi o değil. Yani bir şeyin en güzel kısmını alıp da sevmek çok ciddi bir iş değil yani.
Zaten mesela şey derler, kolay özetlenebilen kitaplar iyi kitaplar değillerdir derler.
E, anlatamadığın şey her zaman daha güzel. Zaten ne anlatacağım abi, adam iyisiyle kötüsüyle koymuş onu oraya.
Tabii.
Sen onun kötü taraflarından da sorumlusun. O güzel cümleyi baştaki normal cümleler taşıyor.
Köylüler o konuda çok haklı. Mesela bakın mesela tuvaleti dışarı yaparlar evin haricinde.
Sonraki güzel cümleler de var.
Hani çişini kakanı yapmak için dışarı çıkarsın. Orada ayrı bir yer vardır, oraya gidersin. Evinin haricine koyar. Kötü gibi gördüğü şeyi, işte dışkılamayı ya da işemeyi dışarı koyar. Oysa biz hepsini içeride e, sevmek zorundayız. Yani hepimiz iyiyi, kötüyü içimizde hissetmek zorundayız. Yani evimizde, ruhumuzda olmak zorunda.
Yerken iyiydi yani.
Ama hani doğal olan neyse kötüyü dışarı koymak lazım. Biz koyamıyoruz. Beceremediğimiz tek nokta bu.
Belki de.
Peki sen de yazarlığı bırakıp boksa başlamayı düşündün mü hiç?
Yani işte tuvalet deyince mi boks geldi aklına bilmiyorum.
O kadar zengin oldun mu abi?
Yani ben zengin olmak değil. Şimdi yani o arkadaşımıza yani onu ben başka bir anlamada getiriyorum.
Çok zengin oldum bari torba döveyim falan. Dedim mi bunu?
Bana göre galiba hani biraz politikaya girmeyelim ama ne demek istediğimi anlayacaksınız. Selahattin Bey'in dediği hani herkes kendine bir çeki düzen versin, kendini korusun hikayesine gelmiş olabilir Emrah. Ee, Emrah'ı tanımıyorum çok fazla ama e, bana biraz haince bir laf gibi geldi. Ee, yani herkes onu seviyor, biz de seviyoruz tahmin ediyorum. Siz de seviyorsunuz.
Ben çok severim.
Önemli de bir herif. Ee, çünkü dobra bir herif. Dobra olduğu için de e, ondan daha böyle kuvvetli bir şey beklemek gerekirken e, ne yazık ki maskara haline geldi. Yani ne bileyim sosyal medyada insanlar alay ediyor.
Bir şey sormak istiyorum tam bu konuyla ilgili. Erken Kaybedenler kitabı benim için bir şaheserdi yani. Behzat Ç. romanları tamam güzel. Erken Kaybedenler gerçekten son sokak çocuklarını anlatan çok şaheser bir kitaptı. Sen bu kitapla bize mesela bir güven verdin. Tamam, orada yazan bir Emre abimiz var diye.
Hmm.
Çünkü yazarların okuyucularına böyle sorumlulukları var. Bilhassa Türkiye'de var. E sen şimdi ben iki yıl yazarlığı bıraktım bilmem ne deyince bize ihanet etmiş olmuyor musun?
Ben orada niye ölçüyorum biliyor musun Anıl?
Böyle bir sorumluluğu var mı yazarların yani?
Anıl ya iki yıl ne? Ya neye göre bir cetvelin nedir diye bakarım ben. Yani niye üç yıl değil de iki yıl? Ya da ya bir hafta ya da işte sekiz hafta falan.
Niye bir hafta demiyorsun?
İki yıl de diyorsan senin bir ölçün var. Ben oradan huylanıyorum. İki yıl.
Bir süre diyebilirsin yani.
İki yıl o zaman bir şey biliyor. Yani iki yıl sonra bir şey olacak demek ki. Yani ben oradan hesap ediyorum. Yoksa aman iki yıl, üç yıl falan öyle davran. İşte edebiyatımızın ya da güzel insanlarımızın kafasının karışması ve bazen bocalamasının nedeni ki ben seviyorum son kuşak bütün şairleri, yazarları önemsiyorum daha doğrusu. Sevmenin ötesinde önemsiyorum. Böyle laflar, beylik laflar etmeye gerek yok. Yani biz e, kamyon arkası yazmıyoruz ki.
Değil mi?
İki yıl bıraktım, boksa başladım. Abi ne yapıyorsun yani? Ben de ne yapayım ki yani? Yani ne yapayım iki yıl bırakıp sekse mi başlayayım?
Geçen gün
Yani çünkü Hiçbirimiz Nazım gibi olamadık yani. Adam üç yüz yıl hapiste yattı ama senden fazla sevgilisi vardır abi. Şöyle dönüp bakarsan. Adam hapiste yattı ama sevgilisi vardı. Seksi bırakmadı. Yani ben artık hapse giriyorum, seksi bıraktım demedi.
Çapkındı yani.
Üstüne üstlük çapkındı ama çocuk da yapmadı. Dikkat etti. O zaman prezervatif yoktu. Yani onlara dikkat etmiş bir adam. Bir tane yaptı.
Tabii.
O da Mehmet işte. O da Fransa'ya kaçtı. Babasının parasını yiyor.
Geçen gün şöyle garip bir şey oldu. Sabah yedide abi İskender'i gördüm.
Hı.
Herhalde uyku tutmadı falan dedim. O da bana şey dedi. Ben bu saatte kalkıp yazıyorum falan. Yani bu beni bayağı şaşırttı. Hani gayet disiplinli bir şekilde yaklaştığını gösteriyor
Disiplin
Öyle olması
bu.
değil o.
lazım.
Ne bu? Yani
Disiplin için ben hayatı çok seviyorum. Ben e, seksi çok seviyorum.
hı hı.
İçmeyi seviyorum. E, dans etmeyi seviyorum. Müzik dinlemeyi seviyorum. Bu benim bütün vaktimi alan bir dalavera. E, gün içinde bir dolu insan geliyor. Gençler beni ziyaret ediyor. İşte onlarla ben bağlantı kuruyorum. E, o arada benim yazmam, biraz da çalışmam lazım. Biraz da hani işim gücüm var, kusura bakmayın yani.
Hı hı.
O kadar da kapımı çalmayın. E, ne zaman çalmayacak bu insanlar? İşte sabah beş ile atıyorum saat on bir arası.
Sen de orayı bulup orada
O arada ben çalışıyorum. Yani yıllar önce bana İlhan Berk'in söylediği bir laftı bu. Çok da severim onu. E, Türkiye'de şairler e, müezzinden önce uyanır.
harika.
Of.
E, yani uyanmak zorundayız. Yani sabah ezanından önce kalkmak zorundayız. Biz birlikte kalkıyoruz. O ezan okuyor, ben şiir yazıyorum. Ama e, işte dengeyi kuruyoruz yani. O ezan <laughs> okuyor, ben şiir yazıyorum ya da bir metin çalışıyorum. Ondan sonra hayat başlıyor. Hayatın getirdiği bütün keyifleri ya da hüzünleri o saatlerde takılmak ve yaşamak gerekli. Yani arkasından maç seyrediyoruz, işte müzik dinliyoruz. Çünkü heyecanlı kısmı, ben de bir insanım sonuçta. Ben bir makine değilim ki yani sadece şiir yazan bir makine.
Yaz.
Tabii tabii saçma sapan bir şey yani.
Olacak hali yok ya.
Peki biz seninle böyle sevdiğin diziler hakkında falan da konuşmak istiyoruz. Yerli yabancı ne izliyorsun mesela?
Yerli çok fazla izleyemiyorum diziler.
Yabancı genelde.
Ee, daha çok işte komedi dizilerine biraz bakıyorum. Çünkü benim de her Türkiye'de yaşayan, Türkçe düşünen, Türkçe algılayan insan kadar komediye çok ihtiyacım var. Ee, yabancılardan da aslında muhafazakarlığım biraz orada kaynaklanıyor. Yani ben mesela hala uzay yolunu takip ediyorum.
Öyle mi?
Onu ben de izliyorum ya.
Çok ciddi fanı, fanıyım yani uzay yolunu.
Şuradan bir atılgan gelse atlamaz mısın üstüne abi yani?
Süper ya. Kaptan Kirk yani mister Spock.
Ben yabancıyım abi, bu konuyu bilmiyorum.
Ee, yani onu takip ediyorum.
Yok, <laughs> uzay yoluna yabancı olamazsın ya.
Hero, Heroes'u mutlaka e, devam etmem lazım.
Heroes da çok mükemmel bir diziydi. Yenisi başlıyor onun bu arada.
Blade'i takip etmem lazım, bakmam lazım. Yani evet yeni bir dolu dizi çıkıyor falan filan ama hmm, küçümsemiyorum. Fakat sevdiğim diziler benim heyecan veren, fantastik olması lazım benim için. Çünkü nereden fantastik olması lazım? Çünkü hepimiz aslında niye kahramanları seviyoruz? Bende de olsa şu kuvvetle şunları değiştirsem mentalitesi vardır ya, böyle uçsam da gitsem de adamın kafasına bir tane vursam hikayesi.
Tabii canım, her zaman Süpermen'in sorumluluğu buradan gelmez mi?
Tabii yani.
Mükemmel bir birey ve X'in gücünün yetmediği kişiyi gidip dövdüğü için Orada sen ona özeniyorsun. Süpermen ne kadar iyi bir insan diye onu sevmiyorsun.
on yaşlarındayken Beşiktaş'ta bir sinemaya giderdik. İşte o zaman Türk filmleri var. İşte atıyorum Cüneyt Arkın kapıyı kırar ve finalde işte kadını kurtarmaya girer. Hepimiz ayağa kalkar ve alkışlardık ve gözlerimiz yaşararak, ağlayarak da. Ben hala mesela evde e, yalnızken e, bazı arkadaşlarım yanlış anlamasın diye o ritüelimi hala sürdürüyorum. Yani o kahramanı her zaman alkışlıyorum. Çünkü çok mutlu hissediyorum kendimi. Çünkü ben ben kurtarıyorum.
Evet.
İşte o kahraman olmak çok önemliydi bizim için, bizim kuşak için.
Bir kahramanın varlığına inanmak istemek de bir ihtiyaç değil mi?
E burada çünkü o kahraman yani.
İşte bir kahramanın varlığına inanmak, yani her şey biraz daha karışırsa bir kahraman gelir ve günü kurtarır'a inanmak en azından.
Mutlaka gelir. Çünkü umut etmek e, Doğu kültürünün en büyük, en büyük besin kaynağı.
Evet.
Batı'da umut ettiğin şeyi gerçekleştirirsin. Hayal ettiğin şeyi realize edersin. Keşifler, icatlar hep bu yüzden çıkmıştır. Adam e, telefonu umut eder, hayal eder ve telefonu bulur. Elektriği umut eder ve bulur. Bizde umut Doğu kültüründe, yani Orta Doğu ve bu kültürde umut bir masal olarak kalmak zorundadır. Çünkü bizim e, tamamlanmamış hikayelerimiz vardır ve o hikayelerin tamamlanmaması için umut etmeyi sürdürmemiz lazım. Onu gerçekleştirirsek sıkıntı doğar.
Umut etmek işkenceyi uzatır diyen Nietzsche miydi? Kimdi?
E, büyük olasılıkla. Ama işkence uzatmasının ötesinde ayak, ayakta tutuyor bizi.
İyi, en azından
Hayatta tutuyor ve ayakta tutuyor. O yüzden biz mesela elektriğin ne olduğunu bilsek bile icat etmeyiz Türkler.
Aha.
Çünkü bir gün elektrik bulunacak. E işte Nazım ne diyor? Güneşe akım var, güneşe akım, güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. Bu bir umut. Hiçbir zaman onu gerçekleştirmek istemeyiz. Bir tek Gezi Parkı esnasında biraz hayata geç, geçmeye başladı.
<laughs> ütopyalar güzel oldu.
Ee, ironik olarak söylüyorum, e, dostlarımız e, ne olur yanlış anlamasın. Başarısız olması aslında bundan sonraki kuşaklar için çok büyük bir umut kaynağı olacak.
İskender koyu bir Fenerbahçeli. Şairlerin de maç izleyebileceğini bize anlatabilir misin?
Yani niye seyretmeyelim ki? Yani yıllarca zaten şöyle bir şey oldu. Yani e, şairler gizli gizli maç yapar. E, yazarlar, e, Orhan Kemal'leri falan bilmez misiniz? Hapishanede o takımlar kurarlar, birlikte oynarlar falan filan. E, hatta Yapı Kredi Yayınları bu konuyla işte e, Türk Edebiyatı'nda Futbol diye bir çok çok önemli bir kitap çıkartmıştır.
Hadi ya.
Nazım Hikmet'in de şiirleri vardır. Orada e, futbolculardan söz eder. Hatta bir dönem benim işte Emre Belözoğlu'na falan yazdığım şiirler bayağı bir sansasyonel olmuştu. Beni aşık sanmışlardı Emre'ye.
Şey, Camus da kaleci miydi? Defansta mıydı?
E, tabii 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 yani
Camus kaleci ya.
Evet, öyle bir şey var.
teknik direktörlük falan da yaptı bir dönem bildiğim kadarıyla.
Hayata dair ne biliyorsam futboldan öğrendim diyor. Top diyor hiç beklediğim köşeden gelmedi diyor.
Ah.
Ben ikinci beyliği koydum, sıra sizde. <laughs> Oynasan hangi mevkide oynardın?
Mesele ne? Şimdi hangi mevkide oynayacağımı pat diye söyleyeceğim ama her şeyden önce matematikle ilgili olan bir şey. Ben matematiğin olduğu her şeyi çok seviyorum. Matematik yani eşitliği Sağlanmasından yana değilim tabii ki. Yani eşitliğin sağında solu aman eşit olsun işte biz aşkımızda işte ben sana gül verdim sen bana işte karanfil getir hikayesinde değilim yani eşitlik olsun diye. Ama bir, bir denklem olması lazım. Yani hayat böyle bir şey. Çünkü ölüyoruz toprağın altına azalt döngüsü gibi falan filan. Hikayeye dönüp bakarsan hani ben hangi mevki? Tabii ki birçok insan işte forvet olur yok defans olur. Ben hakem olmayı her zaman tercih ederdim. <laughs> Çünkü meselem şu.
Güzel.
E, karşı tarafı da düşünüyorum ben. Yani galiba en büyük problem karşı tarafı düşünmemekle ilgili bizim hayatımızdaki acı çektiğimiz bir takım dalaveralar.
Ha.
Yani işte bir karıya aşık oluyorsun, bir hatuna aşık oluyorsun, bir gay'e aşık oluyorsun, travesti ama karşı tarafı düşünmüyorsun. Sadece kendi duygularına hareket ediyorsun.
Kendi aşkını düşünüyorsun sadece.
Sonra tabii ondan sonra çilekeş oluyorsun, Orhan Gencebay dinliyorsun falan filan. Ama karşı tarafı dinlemen lazım. Karşı tarafı dinlemeyen peygamber bile olmuyor yani. Aman Allah'ım beni niye bıraktın diye ağlıyor işte İsa. Öbürü de adam kesiyor falan filan böyle.
İskender.
Ama o herkes Müslüman olacak. Bütün mesele ne biliyor musun?
Matematik dedin ya.
Karşı tarafı dinlemek. Karşı tarafı dinlerken karşı çok çünkü.
Hmm. Sen, sen teksin, onlar hepsi.
Karşı çok. Tabii karşı çok. Mesela hakem olduğun zaman bir, bir tarafı korumuyorsun. O takımı da bu takımı da şu takımı da bu takımı da korumak ve onu kollamak zorundasın. Kollamak derken yani dürüst olsun mesele diyorsun. Benim mesela hayatımdaki en büyük kafa karışıklığım buradan kaynaklanır. Herkesi korumak zorundayım. Ya adamın biri kalıyor Müslüman bir adamın evinde. Saat beşte ben kalkıyorum aman namaza gideceksin diye uyandırıyorum. Öbürü kalkıyor aman diyor Gezi Parkı'nda eylem var. Aman diyorum geç kalma saat kuruyorum onu yolluyorum. Ya ben herkesi buradan yönlendirmek yüzünden inanır mısın? Hayatta tek kişiyi düşünmedim ben.
Kime? Kendini.
Kendimi hiçbir zaman düşünemedim.
Zaten bu ileri kontrol manyaklığından oluyor.
Düşünemedim. Ne zaman yaşım elli oldu, göbek saldım, çirkinleşti vücut, beden. Hadi biraz kendimle ilgileneyim dedim. İlgilenecek artık şey kalmadı. Materyal kalmadı.
Kendinden hoşlanmadın değil mi eskisi kadar?
Yo, ben kendimi çok seviyorum. Çok güzel ya.
Materyal kalmadı deyince.
Tabii benim göbeğim içkiden değil. Yaşlanan insan sarkar.
Ha.
Ağacın sarkması gibi. Yani kadının memesi nasıl sarkar?
Doğru.
Adamın çükü sarkar, göbeği sarkar. Karın kas çalışmadık falan filan gidiyoruz. Toprak çekiyor derler ya. <laughs> Bir ayağın çukurda diye. Ama benim niyetim hala gökyüzüne bakmak. Önemli olan vücut toprağa giderken kafayı yukarı kaldırabilmektir.
Bunlar hep Newton'un puştluğu.
Evet oradan yani. O elma var ya o elma. Hem cennet hem o falan filan. Elma yemeyin yani. Çok zararlı.
Yememek lazım.
Lezzetli Tümörler Lokantası.
İlk cazı Zatül Cenp, bunu doğru okudum.
Hı.
Zatül Cenp. Ölü evinde seks partisi, Eflatun sufleler. Düz yazı ve şiirlerinde de bu aykırı dil var. Ben senin kendi dilini yarattığını düşünüyorum bu yüzden. Sen ne diyorsun?
Ben aykırı bir dil kullanmıyorum.
Nasıl bir dil kullanıyorsun?
Dil aykırı değildir. Dil vardır. Bir takım insanlar bu dildeki bazı sözcükleri e, aforoz etmişlerdir. Günahkar seçmişlerdir ve reddetmişlerdir.
Hmm.
Bu Cumhuriyet öncesinden Osmanlı'dan günümüze kadar akan nokta içinde popüler olan, revaçta olan bazı şairler ve yazarlar bazı kelimeleri kullanmayaraktan ve bunu ahlak adına e, dayataraktan bu kelimeleri reddetmişlerdir. Bu kelimeleri reddeden edebiyatçıları izin verirseniz ben zaten reddediyorum.
Tabii.
Çünkü her kelime bir anlama karşılık geliyorsa ve o anlam eğer hepimiz için hayatımızda bir, bir yeri kaplıyorsa, yani yıllar önce Can Yücel göte göt denir diye bile değilse buna ne diyeceğiz yani? Nasıl ifade edeceğiz ki başka? Bunun adı da çük, bu göt, bu meme, o am, o sikiş, bunu nasıl ifade edeceğiz? İfade etme devletin önünde deniyorsa ben edebiyatçı olarak ben bir devlet edebiyatçısı değilim. Ben ne görüyorsam onu yazarken çiçeğe çiçek diyebiliyorsam, gökyüzüne gökyüzü diyebiliyorsam göte de göt derim.
O zaman burada aykırı bir şey yok diyorsun. Gayet normal.
Hiçbir aykırı bir şey. Bana yıllardır marjinal şair diye bir dayatma var. Ben hiç marjinal değilim. Nerede marjinallik var? Ben
Aslında tabiata o kadar dönüksün ki sanırım bu orijinallik bile getiriyor olabilir.
Muhtemelen.
Aşırı orijinallik getiriyor olabilir.
Tanrı var biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ben ateistim ama bildiğimiz anlamdaki ateistim. Ama Tanrı var. Tanrı tabiat.
Hmm.
Çünkü çiçeğini veriyor, meyvesini veriyor. Sonra geri alıyor öldüğü zaman, ondan tekrar bir şeyler yaratıyor e, toprağın altından falan. Ben Tanrı'ya inanıyorum. Tabiatsa. Eğer tabiatsa Tanrı'ya inanan insanlardan biriyim.
Ben programı
Tabiat e, kilisesi ya da tabiat camisi kurulduğu ya da ne bileyim ona benzer bir yapı kurulursa en önderlerinden biri olmaya her an hazırım. Tanrı'nın adını değiştirmeye hareket etmemiz lazım bazen. Neden? Çünkü korktuğumuz şeylerden dolayı bir takım inançlar çerçevesinde bir takım isimler verdiysek peygamberlere, işte tanrı adlarına, meleklere. Ama ben ben doğadan hala korkmak değil, sevgiyle anlayamadığım için yaklaşıyorum. Tabiatı anla, anlamamız için ona Tanrı adını vermemiz lazım. Gerçekten Tanrı tabiattır. Tabiat zaten Tanrı'nın kendisi. Çünkü yaratıyor, sürekli yaratıyor. Ve gözümüzün önünde. Ben Allah'ı görmeden inanmam diyor insanlar, değil mi çoğu kere? Ben görüyorum işte çiçek açıyor. Ama çiçek işte Tanrı'nın kendisi. Kedi, köpek, kediler, ne kadar seviyorum hayvanları.
Ki umarım bu hafta sonu çok güzel bir etkinlik yapılacak.
Evet, bahsetsene bana.
Ee, tahmin ediyorum pazar günü e, Durak Kafe'de, Beyoğlu'nda e, akşamüstü gibi arkadaşlar ilgilenirse, mama getirirlerse çok güzel bir metal konseri yapılacak. Biz birkaç şair, yazar arkadaşımızla e, fırsat verilirse bir iki şiir okumak istiyoruz ama e, hayvanları koruyalım falan mantığıyla değil. Ama doğayı korumak, Tanrı'yı Tanrı'yı korumak zorundayız. Yunus Emre o yüzden çok önemli bir herif. Arkadaşlar çok ciddi söylüyorum. Evet, kafayı yemiş şizofren bir herif ama önemli herifler bunlar. Biz çünkü şizofrenlerini seviyoruz. Kafka şizofren biliyorsun. Dostoyevski şizofren, James Joyce şizofren. E, bit kuşağını zaten kaym şey yapmıyorum, draklardan bilmemden kafaları açmışlar, açmışlar. Biz açmıyoruz. Biz hala Elif Şafakçıyız.
Ben programı bitirip İskender'le muhabbete devam etmek istiyorum. Bayağı dinliyorum. Hiç soru moru da kalmadı yani.
Bundan sonrası hadi bize özel olsun.
Ama yok, e, ben bir şey rica edebilir miyim
<laughs> Buyurun
Evet.
kapanırken?
İskender.
E, programın yani son jeneriğinden sonra lütfen soyunun ama hemen duşa girin çünkü çok sıcak.
Hı hı.
Çok evet.
Bayağı. <laughs>
Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Aa, senin kitap çıktı lan. Programı peşkeş çektik.
Hmm.
Ağladı ve gözyaşlarını öptüm.
Kendi kitabım diye demiyorum, bok gibidir.
Ben bunu okumadım ama Duvar bok gibi bir kitap değil.
Sevdin mi onu?
Duvar güzel kitap oğlum. Mersu Ergan olsa Türkiye'de olsa nasıl olurdu? Böyle olurdu.
Oo, Evren Bozması.
<laughs> Derken.
Bak şimdi de seninki geldi. Senin kitabın diye demiyorum, çok severim.
Ben de seviyorum ya. Bir güzel. O da ben ergen olsaydım nasıl olurdu? Sırf ağladık anasını satayım. Ve
Yolda.
işte bunlar bir avuç çapulcu. Bu arkadaşlar Amerika'yı baştan aşağı arabayla ve benzinsiz neredeyse gezmeye çalışıyorlar ya.
Gerek otostopla gerek tek başlarına serseri gibi geziyorlar diyorsun.
Şimdi Bit kuşağının ilk örneklerinden niye? Yol hikayesi çünkü. Yolda, hmm. insan yolda kendi içine kaçıyor ya. O çok güzel bir durum yani.
Zaten hala çoğu gezginin çantasında onlarla birlikte gezmeye devam eden bir kitap değil mi?
Evet, o yüzden Kerouac.
Nasıl okunuyor? Kerouac. Kerouac.
Jack Kerouac.
Bu haftaki sofistike ve postmodern sözcüğümüz Robdeşambr.
Hemen bakıyorum Türk Dil Kurumu'na. Robdeşambr erkeklerin evin içinde kıyafetlerinin üstüne zengin hissetmek için giydiği üstlük.
O zaman bence ne yapalım biliyor musun? Bu kelimeyi doğru yazabilen ve en güzel cümle içinde kullanabilen bir izleyicimize Türkçe sözlük hediye edelim.
Bazı kelimelerin altını çizeriz falan diye.
Karalayalım istiyorsan.
Ha, altını çizelim ya, bak bu kelime çok güzel diye. Öyle hediye edelim, evet.
Tamam. Anlaştıysak yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Ee, bir de cümle içinde kullanalım. Robdeşambr'ı.
Kullanalım. Benim cümlem hazır zaten. Havalar o kadar sıcak ki evde değil robdeşambr, donla bile zor oturabiliyorum. Apış terliyor.
Harikulade.
Evet, bu haftaki muhabbet köşemizin konuğu e, yurdun dört bir yanını saran faydasız astrologlardan biri daha.
Merhaba daha.
Merhaba.
Olayın ne senin?
Ben telepati yoluyla insanların bilinçaltını okuyorum.
Yok ya, ben ne düşünüyorum şu an?
Beni.
Memeler ve bacaklar.
Oha, bildi lan.
Senin canın bir de lahmacun çekiyor gibi duruyor ama.
Sen de onu mu hissediyorsun?
Ya ben insanın bakışından canının ne çektiğini anlıyorum.
Tarot da açabiliyorum.
Hadi mantı açsan onun yerine.
Karnımızı doyursak şöyle.
Acıktı çocuk. Anlatamıyorum ki ben derdimi kimseye.
Peki burçlar ne yapsın, ne okusun? Böyle onları.
Şimdi öncelikle e, Aslan bu ay hiçbir bok okumadı.
Hı.
Kendilerini biraz daha okumaya vermelerini istiyorum ben. Yaz geldi diye saldılar kendilerini. Bu şekilde olmaz. Birazcık daha okusunlar, etsinler.
Başak ne yapsın?
Yani Başak bu aralar çok fazla melankoliye bağladı.
Kıyamam.
Böyle Kafka falan okumasınlar, çizgi roman okusunlar.
Hmm.
Ben karikatür dergilerini öneriyorum. Yengeçler de herkesi herkes diye yazıyorlar, Z ile yazıyorlar. Artık birazcık çaba bekliyorum. Doğru dürüst yazsınlar bunu.
Şimdi ben yengecim. Hiçbir yere öyle S Z tecavüzünde bulunmadım yani.
Yazıyorsun demek ki farkında değilsin.
Hayır.
Peki hangi burçlar D'leri, Da'ları ayrı yazabiliyor?
Ee, akrep ve terazi bağlaçlar konusunda çok iyi. Ama gerisi tırt, bir cacık olmaz diğerlerine.
Gerisi tırt diyorsun.
Sen çok arıyor musun bu insanları getirirken lan böyle?
Vallahi abi bilmiyorum ki. Şimdi gündemde ne varsa bu arada bir astrolog modası çıktı falan. Peki sen de manyağın teki çıktın derken D ayrı mı?
Ayrı. Siz çok normaldiniz sanki de. Onda da D ayrı.
Hmm.
Peki kova ne yaptı bu ay? Ne yapsın?
Korsan kitap almasınlar artık.
Eşşoğlu eşekler.
Ayıptır, günahtır. Durup dururken günaha girmeye hiç gerek yok.
Buradan her şeyi görüyor. Korsan kitap almayın.
Enteresan.
Kendinize iyi bakın. Eski videolar şurada, yeni videolar orada bir yerde. Kanalımıza abone olun. Hepinizin oturduğu yeri biliyorum. Hoşça kalın.